Merhaba sevgili seyirciler, konuğumuz Cem Toker. Kendisiyle gündemi konuşacağız. Merhaba Cem Bey, hoş geldiniz bizim TV'ye.
Merhaba, hoş bulduk. İyi günler dilerim.
Sağ olun. Şimdi İyi Parti ile ilgili daha önce sizinle konuşmuştum. Bu son gelişmelerden sonra görüşünüz değişti mi sormak istiyorum. Biliyorsunuz bir GİK listesi krizi yaşandı İyi Parti'de. Bugün de grup toplantısı vardı. Bu tepkili diyebileceğimiz 13 milletvekili grup toplantısına katılmadı. Bir Koray Aydın gücü seziliyor partide. Meral Hanım biliyorsunuz bu konuyla ilgili partinin iç meselesi dedi ama yine bu tepkili olan milletvekillerinden iç mesele olmadığı açıklaması geldi. Netice itibariyle şu, hatta bu olanların AKP'nin eliyle yapıldı, yani onun parmağı olduğunu da söyleyenler var yine bu tepkili milletvekilleri arasında, İYİ Partiler arasında. Siz ne düşünüyorsunuz? Çünkü daha önce ilginç açıklamanız olmuştu İYİ Parti ile ilgili. Özellikle Millet İttifakı noktasında onu da çok yakından ilgilendirecek bir takım gelişmeler yaşanıyor. Çünkü Millet İttifakı'yla İYİ Parti devam edecek mi, kopacak mı? Önemli bir gelişme bu olanlar.
Şimdi bir hakim, bir ilçe hakimi MHP'nin tüzük kongresinin yapılmasına izin verseydi İYİ Parti'de siyaset yapan bütün arkadaşlar MHP'de siyasete devam edeceklerdi. İYİ Parti ayrı bir parti olarak Türk siyasetine katılmayacaktı. Dolayısıyla çok zor bir iş. Meral Akşener'in işi, partiyi bir arada tutup hem bir yandan parti içi işte bu kargaşayı yönetmek, öte yandan kimya uyuşmazlığı, doku uyuşmazlığı yaşaması mümkün olan Millet İttifakı'nda CHP ile gayri resmi ortak HDP ile işleri yürütmek oldukça zor. Partilerde genel başkandan sonra en az onun kadar güçlü olanlar şeydir, teşkilat başkanlarıdır. Dizginler onların elindedir. Teşkilat, bu delege sistemi iğrenç bir sistem. Teşkilat başkanlarını da güçlü kılan bu delege sistemidir zaten. Delege dediğiniz adam da 3-4 sene partiye uğramasa bile kongre günü gelir. Parti yönetimi kimden oluşur? İşte genel başkan kim olacak? Bunlara karar veren insanlardır. Bunun için eğer siyasi partiler kanunu yazıyorlarsa, hani ben yazsam mutlaka delege sistemini ortadan kaldıracak bir sisteme geçelim. Ama bilmiyorum, Meral Akşener'in işi çok zor. Ama öte yandan içeride zor. Partiler arası ilişkilerde de çok güçlü Meral Akşener. Ve Ben şunu da dile getirmiştim. Bahçeli Meral Akşener'i İYİ Parti'yi Cumhur İttifakı'na davet ettiğinde ben onu Bahçeli'nin daveti olarak değil, Erdoğan'ın Bahçeli'ye talimatıyla o davet gitti diye inanıyorum.
Hı hı.
Eminim İYİ Parti'de hala yani kanca atılmış insanlar vardır. Cumhur İttifakı tarafından bunu yapacaklardır. Biz bunun çok küçük bir örneğini mesela yaşadık. Kanca atmak derken Muş'un bir beldesinde belediye başkanı seçildi bir LDP'den bir arkadaş. Daha seçildikten ertesi gün AK Partililer işte bize geçersen şunu veririz, bunu veririz, şu imkanları tanırız diye kendisi de İstanbul'a geldi. Türkiye'de siyaset iğrenç. Yani benim bırakma nedenlerimden biri. Siz ne vereceksiniz? Bak AK Parti bana bunu veriyor. Diğer parti şunu veriyor diye. Onun için bu bir belde düzeyinde olup biten, yani acaba ulusal düzeyde seçimlere hazırlık safhasında ittifakı, çünkü AKP'yi bugünkü duruma düşüren İYİ Parti'nin Millet İttifakı'na katılmasıdır.
Futbolcu transferi gibi biraz.
Onun için eminim kilit isimlere kancalar atılmıştır. Ne pazarlıklar dönüyordur bilmiyorum ama İYİ Partililer karakter testinden geçecekler önümüzdeki dönemde bakalım.
Evet. Şimdi siyaseti beğenmeyişiniz, Türkiye'de mevcut siyasi tabloyu beğenmeyişiniz ve hani belki bir dille siyasete küskünlüğünüz diyebilirim, aktif siyasete. Peki bugün seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Bugün seçim olsa hangi partiye oy veririm? Bilmiyorum, partilere mi veriliyor, ittifaka mı oy veriliyor? Yani kesinlikle kime vermeyeceğimi söyleyeyim. Cumhur İttifakı'na babamın kuracağı parti girse ben yine oraya oy vermem. O nokta. Ondan sonrasına bakarım. Bu varsayım. Kime vermeyeceğimi söyleyebilirim de kime veririm onu henüz kararlaştırmam.
Anladım. Anladım. Peki şimdi bu ittifakların devamlılığı açısından ne görüyorsunuz? Açısından ne görüyorsunuz? Yani Millet İttifakı, Cumhur İttifakı belki kendine hani bir ortak arıyor olabilir. Zaman zaman İYİ Parti'ye yaklaşıyor olabilir. Çeşitli işte siz demin bir benzetme yaptınız kanca atarak diye. Ama ittifakının devamlılığı konusunda ne görüyorsunuz? Özellikle şu HDP'nin son dönemde yaşadıklarını da göz önünde bulundurursak.
Evet. Tabii HDP şimdi yerel seçimleri kriter alacak olursak HDP sayesinde Millet İttifakı aldı İstanbul'u, Ankara'yı. Dolayısıyla İzmir'i zaten alıyordu. O dediğiniz gibi HDP'ye şey yapılmış, yani HDP'nin ipi çekilmeye çalışılıyor. Yani Millet İttifakı'nın önemli unsurlarından bir tanesi Etkinsizleştirilmeye çalışılıyor. Bu ne kadar olur bilmiyorum. Tabana bunun etkisi ne olur? Ters mi teper? Büyük şehirlerde HDP'nin siyasette varlığına inanan elit kesim var, sol kesim var. Onlar fikrini değiştirir mi? Güneydoğu'da bu nasıl karşılanır? Bunları zaman gösterir ama evet, HDP'ye karşı bir operasyon başlatıldığı kesin. Hukuk dışı olduğu da görünüyor bunun ama zaten hukuk mukuk arayamazsınız bugün Türkiye'sinde. Dolayısıyla geriye kalıyor kilit isim, yani İyi Parti Millet İttifakı'nda. Onun da yarısına kanca atıldıysa, içeriden işte dağıtmaya çalışacaklarsa bunun sonucu ne olur? Şeye bağlı. Yani İyi Parti'nin tamamı gitmez herhalde MHP'ye ama belki Babacan veya Davutoğlu'nun partilerine bir kayış olabilir. İyi Parti'ye ne yapacaklarına bağlı. Bu sefer de şu soru geliyor akla. Davutoğlu ve Babacan'ın partilerini seçime sokacaklar mı?
Hı hı.
Bakın öylesine kanunlar ve demokrasi seçici işliyor ki biz geçen pazar LDP genel kurul yaptı. Parti kongresini düzenledi ama barolara izin verilmedi bildiğiniz gibi.
Doğru.
Yani sana var, ona yok. Bana benim işime yarayacak her şeye var. Senin işine yarayacaklara farklı uygulanıyor kanun. İşte kanal karartmalardan tutun kongre yaptırmaya kadar kanunun ne kadar ayrıcalıklı uygulandığını, bunu da Türkiye'yi bir hukuk devleti olmaktan çıkardığını görüyoruz. Bu şartlarda ileriye dönük şey de yapamıyorsunuz, tahmin de yapamıyorsunuz. Yani kanun bunu söylüyor, anayasa bunu söylüyor, onun için bunu yapamazlar diyemiyorsunuz bugünün Türkiye'sinde. İşte adam yaptı. Çünkü AK Parti'nin ilçe kongreleri vardı. Onun için parti kongresiyle baro kongresinin ne farkı var? İşte bir salona giriyorsun, mesafene dikkat ederek konuşmalar yapılıyor. Sonra gidiyorsun bir sandığa oy atıyorsun, çıkıyorsun, geliyorsun. Yani yasalar ayrıcalıklı uygulandığı için ileriye dönük şey yapmak da tahminlerde bulunmak da oldukça zorlaştırıyor işi ama buradaki hedef Millet İttifakı'nın bir şekilde hırpalanması.
Evet, daha önce de söylemiştiniz siz bunu. Özellikle bu seçim ve partilerle ilgili kanunların değiştirilmesi seçim arifesinde sözünü ettiğiniz Davutoğlu ve Babacan'ın partilerinin seçime girip giremeyeceği de çok konuşuluyor son günlerde. Peki şimdi kanun hukuk dedik. Dün daha doğrusu bir gece önceden devam eden bir olayın nihayetlenmesi dün gerçekleşti. GATA, eski GATA diye bildiğimiz o işte çok simgesel bir sağlık ocağı diyeceğim, benzetme yerinde olursa hastanesinde yaşananlar, oranın başhekim yardımcısının söylediği sözler. Yani hakikaten inanılır gibi değil. Ben çok öfkelendim duyunca. Bir tıp insanı bunu söyleyenler. Tekrar burada zikretmek istemiyorum o söylediği sözleri ama hakikaten medeni kanunlardan tutun da işte her şeyde fikir sahibi olmuş ve söylüyor ama bugün içinde bulunduğumuz mevcut düzenden memnun olmadığını ifade ederek söylüyor bunları. Yani başka bir şey istiyor. Ve bu 15 Temmuz darbe girişiminden sonra biz çok konuştuk. Türkiye'deki tarikat ve cemaatlerin tehlikesini, etkisini çok konuştuk. Ama hiç ders almışa benzemiyoruz ki işte Sağlık Bakanlığı'nın menzil tarikatının elinde olduğu, işte bu ve Ali Dizer denilen şahsın ve buna benzer çok sayıda sağlık çalışanının da yine Sağlık Bakanlığı çatısı altında görev yaptığını biliyoruz. Artık bu gizli değil. Kimse de gizlemiyor zaten. En azından bu Ali Dizer denilen şahıs çıkıp bunları sosyal medyasından çok rahatlıkla ifşa edebiliyor. Ne diyorsunuz bu yaşananlara?
Bundan 8-10 sene önce Batılılar da uyarıyordu Türkiye'yi. Siyaseti takip eden insanlar da süzülen İslamlaşma, yani çaktırma, creeping Islamization diye, creeping sürünmek, süzülmek, kapının altından sızmak gibi. Bunun artık meyvelerini görüyoruz. Hakikaten o öngörüde bulunanlarla çok dalga geçtiler. Yok kuruntu yapıyorsun, şu o böyle bir şey olamaz falan diye.
Yani.
Ama bugün sadece bırakın GATA'daki başhekim yardımcısının bu sözlerini, rektörler, dekanlar, milletvekilleri, öğretmenler, okul müdürleri, herkesten duyuyoruz böyle laflar. Yani benim merak ettiğim, hadi bir tane adam saçmalar, iki, 10 tanesi, 100 tanesi saçmalasın. Ama benim de öfkeyle merak ettiğim, bu adamlar 80 yıllık Cumhuriyet döneminde nerede nasıl yetişti? Bunu da laiklerin kendilerine sormaları lazım. İşte talim, terbiye, milli eğitim, işte Atatürk eğitimi, Kemalist eğitim bilmem ne, ama bu adamlar nerede nasıl yetiştiler? Fakat ileriye dönük bir tahminde bulunduğum zaman insanları kalıba sokmak isteyen herkesin, her yönetimin sonu hüsran oluyor. Yani Sovyetler de herkesi komünizm doktriniyle beyinleri yıkamaya çalıştı. Komünizm çöktü. 1923-1938 sonrası bizler iyi bir niyetle, iyi niyetle diyorum, bunun altını da çizeyim. Dediğim gibi laik Kemalist bir eğitim sistemi getirdik. Sonunda bu adamlar gibi adamlar iktidara geldi ve %50'nin altına da düşmüyorlar. Şimdi aynısını tarihten ders almamış bunlar öğrenecekler. Herkesi, yani toplumu İslamlaştırma, dindarlaştırma, hatta yobazlaştırma girişimleri yine fiyaskoyla sonuçlanacak. Zaten örneklerini görüyoruz. Toplum dinden soğuyor, işte deizm artıyor, ateizm artıyor diye endişeleri kendileri bile dile getiriyorlar. Sağlık Bakanlığı'yla, yalnız burada da muhalefeti biraz daha eleştireceğim. Sağlık Bakanlığı'nda bu iftira falan değil. Amerikan ilaç şirketi bilmem kaç milyon dolar Türkiye'de Sağlık Bakanlığı'na rüşvet verdim dedi. Amerika'da yanılmıyorsam 26 milyon dolar cezaya razı oldu. Siz bu konuda son bir ayda CHP'nin milletvekillerinden, kadrolarından bir eleştiri, bir konunun üzerine gitme, konuyu gündemde tutma, suç duyurusu gibi bir şey duydunuz mu? Hayır. Onun için hep gündemi bu kafa şey yapıyor, belirliyor.
Hayır, evet.
Bunu da söylemiştim daha önce, hep söylüyorum. CHP de onun peşinden gidiyor. Mesela dünyada yer yerinden oynar her ülkede, Afrika ülkesinde bile bir adam Amerikan makamlarına resmi olarak mahkeme kayıtlarına geçiyor. 800 milyon dolar rüşvet verdim diyor. 2 gün konuşulmuyor, konu kapatılıyor. Ondan sonra ana muhalefet bunu gündeme getirmiyor. Yani alakasız bir konuya geçtim gibi oluyor ama hayır değil.
Yo yo.
Yani bu söylemleri yani yadırga, burada da Tabipler Birliği'ne bir görev düşüyor. Adamın şeriat istemesi, İslam hukuku istemesi falan. Hadi ben bir liberal olarak bunları bırak konuşsun, saçmalasın, saçmalama özgürlüğünü kullansın, dile getirsin, ifade etsin diye hoş görebilirim. Ama Sayın Mesut Yılmaz'la ilgili attığı tweet, bu adam eğer bir doktorsa Tabipler Birliği bu adamı meslekten ihraç etmesi lazım.
Korkunç.
Onlardan da bir girişim duymadım. Yani düşünün, bir ambulans şoförü ailenizden birisi can çekişirken siyasi görüşüne göre Ya bunu ben hastaneye götürürüm, götürmem. Bu adam Hipokrat yemini etmiş olması lazım. Ona rağmen nasıl söyleyebilir bir siyasetçi için, eski bir başbakan için, görüşlerini paylaşmadığı insan için ölsün gebersin de pamuk tıkayalım diyecek kadar aşağılıyor kendisini ve buna da maalesef kendi cenahından tepki gelmiyor.
Korkunç, evet.
Ana muhalefetin bunları gündemde tutması gerekiyor Lale Hanım.
Bir tepkisizlik söz konusu hakikaten. Aslında ben hani bu kadar değil ama oraya gelecektim. İşte bu konuştuğumuz kişinin söyledikleri, ilaç şirketinin, Amerikan ilaç şirketinin verdiği rüşvetle ilgili, yani müthiş bir tepkisizlik var hakikaten.
Bir örnek daha vereyim.
Toplumda var ama tepki.
Bir örnek daha vereyim. Çok özür dilerim. Yine Sağlık Bakanlığı ile ilgili. Bakan dediğiniz adam bir memur, atanmış bir memur, halk tarafından seçilmemiş. Daha yeni meclisi açtılar. Yasama yılı, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir, cart curt salladılar. Peki 83 milyonun gözüne baka baka aylarca bir memur, bakan sıfatlı bir memur yalan söylemiş. Ya bu nasıl meclise, yani öyle bir sistem olması lazım ki bugün biliyorum o yok. Yani bakanı millet adına, millet 83 milyon adına milletvekillerinin hangi partiden olursa olsun ama iktidar ama muhalefet 600 tanesi bunun için maaş alıyorlar. Oturtacaklar, komisyona mı çağırırlar, nereye çağıracaklarsa. Arkadaş sen böyle dünya çapında bir salgınla ilgili sen benim seçmenime, vatandaşıma nasıl yalan bilgi verirsin, nasıl yanıltabilirsin? Dünya çapında salgındaki bulaşma hızı, vakaydı, hastaydı, carttı, curt. Yani buna yasama erkinin görevi yürütmeyi denetlemek. Yürütme dediğimiz şey Erdoğan kabinesi ve bakanları, yani kabinenin üyeleri. Sağlık Bakanı'na bu hesabı sorması lazım meclisin. Eğer gerçekten egemenlik kayıtsız şartsız milletinse ve o meclis milli iradeyi temsil ediyorsa. Yani böyle bir şey de çıt yok.
Evet.
Hadi kendi partisinden adamlardan tabii çıkmıyor ama hiç olmazsa muhalefet bunun yani bir hesabı, ama öyle bir sistemle yaşıyoruz ki Binali Yıldırım Cumhurbaşkanı, yani yürütmenin başı, yani kabinenin başında oturan bu bakanları Türkiye Cumhuriyeti'nin bakanları olarak tek başına seçen adama Cumhurbaşkanı'na yazılı ve sözlü soru soramazsınız demiş. Mecliste bugün Erdoğan'a soru sor, yazılı veya sözlü, yasama erki yürütme erkine soru soramıyor. Yasak. Bu sistem maalesef Türkiye'yi bu hallere getirdi. Bedelini de işte hastanelerde, yoğun bakımlarda ve aptal yerine koyularak, Memurların, bakanların, bürokratların gözümüzün içine baka baka yalan söyleyebildiği, hakaret edebildiği bir sistemi bir sandıkta YSK'nın sonucuna göre getirmiş Türk milleti. Bunun da bedelini ödeyecek tabii.
Evet. Hayatımız bedel ödemekle geçiyor vallahi. <chuckles> Önümüzdeki dönemde gene.
Sandıkta ekilen mutlaka bir yerde biçiliyorsa, eskiden ben cüzdanda biçilir diyordum. Şimdi
<chuckles>
hastanelerde biçilecek maalesef.
Evet, çünkü koşullar onu gerektiriyor. Hakikaten şimdi şey bile bu salgın döneminde insanlar şeyden de korkuyor. Yani muhalifseniz Allah korusun diyor, Covid'e yakalanırsam hastanede ne olacak, başıma neler gelecek diye endişelenenler bile var.
GATA'ya giderseniz yandınız tabii.
<chuckles>
Adam başhekim yardımcısı ya. Olacak şey.
Çok hakikaten. Yani bu tabii bir...
Ben başhekimi merak ediyorum.
Evet, bir de onu düşünün. Bu gördüğümüz.
Başhekimin bu adamın görüşlerini, dünya görüşünü, söylemlerini, tweetlerini bilmemesine imkan var mı? Ben başhekimi çok merak ediyorum.
Mümkün değil.
Personeli merak ediyorum. Bu adamla ilgili bir şikayette bulundular mı? Bakanlık ne yaptı? Başhekim ne yaptı? İşte demokrasi olsa meclisten 2-3 kişi bunları talep etse ve bunları yanıtlamak kanunen mecburi olsa o zaman işte Türkiye bambaşka yerlere gider. Çok daha iyi yönetilir.
Tam tersine uzaklaşıyoruz o söylediklerinizden giderek maalesef.
Tabii kesinlikle.
Cem Bey çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim. Kendinize iyi bakın.
İyi günler diliyorum. Siz de öyle.
Ben de sizlere.
Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Hoşça kalın. Sağ olun.